Beşinci soru. Y eşittir sin pi x küp bölü x kare artı 1 eğrisine x eşit 1 noktasında teğet olan doğrunun denklemini bulunuz. Teğet doğru denklemi bulma. Oldukça standart bir soru. Öncelikle buradaki fonksiyonun türevini alıp onda x yerine 1 koyarak teğet doğrunun eğimini bulacağız. Teğetin eğimi için yola çıkıyoruz. Teğetin eğimi. Alalım bunun türevini. Y'nin türevini şöyle göstermiş olalım. Burada hem yukarısı x'li hem aşağısı x'li. Burada bölümün türevini kullanmamız gerekiyor. Payın türevi cos pi x küp sin cos'a dönüşür, çarpı içerisinin türevi demeyi unutmamamız lazım. Pi x küpün türevi x küpün türevini alacağız. 3x kare 3 pi x kare çarpı payın türevi çarpı payda x kare artı 1 eksi pay çarpı paydanın türevi 2x bölü paydanın karesi. Şimdi bunda gidip x yerine 1 yazıyoruz. Y'nin türevinde 1 yazalım. Burayı yazacak olursak 1'i cos pi çarpı 3 pi çarpı buraya da 1 koyduk 2 eksi sin pi çarpı 2 bölü buraya 1 koyduk 2'nin karesinden 4. Kosinüs pi eksi 1'dir. Sinüs pi 0'dır. Bir kalkülüs 1 sınavına giderken sinüs ve kosinüsün 0, 90 yani pi bölü 2, 180 pi, 270, 3 pi bölü 2, 360 derecede hangi değerleri verdiğini direkt söyleyebiliyor veya nasıl bulunduğunu biliyor durumda olmalıyız. Ezbere bilmek tabii çok daha hızlandıran bir süreçtir. Sinüs 0 da 0'dır. Birkaç tane değeri aklımızda tutacağız altı üstü. Onu aklımda tutamıyorum, bunu aklımda tutamıyorum. Herkes de üniversite okumak zorunda değil zaten. Sinüs 0 da 0'dır. Kosinüs 1'dir. Bu 1, bu 0. Bu 0, bu eksi 1. Bu eksi 1, bu 0, bu 0, bu da 1. Şimdi buradan burası 0 etti gitti. Eksi 6 pi bölü 4 geldi oradan. Sadeleştirirsek eksi 3 pi bölü 2 olarak bu teğetin eğimini bulduk. Bu bizim teğetin eğimi. Şimdi bir de bize teğet nokta lazım.
Teğet nokta olması lazım ki teğetin denklemini yazabilelim. Bu bir noktasında teğet oluyor. Tamam, bir noktasında teğet çiziyoruz. Peki bu bir noktanın y'si ne? Bu y'sini anlamak için o 1'i götürüp önce buradaki fonksiyonumuza koyarak y koordinatının ne olduğunu bulmamız gerekiyor. Sin 1 koyarsak sin pi bölü aşağısı 2 olur. Sinüs pi de 0 veriyordu. 0 bölü 2'den 0. Yani x1 iken y 0 oluyor. 1'e 0 olarak teğet noktayı da bulduk. Sonra doğru denklemi yazmak için y eksi y0 eşittir m çarpı x eksi x0 formülüyle teğet doğrumuzun denklemini yazacağız. Y eksi y koordinatımız 0. Eğimimiz eksi 3 pi bölü 2 çarpı x eksi x koordinatımız. Buradan da y eşittir. Şu eksi 3 pi bölü 2'yi içeri dağıtalım. Eksi 3 pi bölü 2x artı 3 pi bölü 2. Bu şekilde sorumuzun çözümüne ulaşmış olduk. Bu videomuzu burada noktalıyoruz.